İlçe başkanı bekleyelim.
Değerli ilçe başkanları, il ve ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, meclis üyelerimiz, sayın basın mensupları ve kıymetli üyelerimiz. İyilik Darıca'nın özünde var sloganıyla düzenlediğimiz üye katılım programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan'a, İYİ Parti Erzurum Milletvekili Sayın Naci Cinisli'ye, İYİ Parti Kocaeli İl Başkanımız Sayın Şanbaz Yıldız'a, ilçe başkanlarımıza, il ve ilçe yöneticilerimize, meclis üyelerimize ve tüm misafirlerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Tüm yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma özverili çalışmalar için sizlerin huzurunda tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. İmza attığımız her organizasyonda ve sokağa her çıktığımızda tüm Türkiye'de olduğu gibi Darıca'mızda da İYİ Parti'ye ve Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'e olan ilgi ve inancın giderek kuvvetlendiğine büyük bir gururla şahit oluyoruz. Görüyoruz ki ekonomiden hukuk sistemine, eğitimden sağlığa kadar toplumumuzun her alanında meydana gelen çöküşün tanığı olan aziz milletimiz aydınlık bir geleceğe kavuşmanın özlemini duyuyor ve İYİ Parti'nin bu noktada bir ümit olduğunu düşünüyor.
Sadece ve sadece Ramazan'da bir garibi mutlu etmek için verdikleri mücadeleye ben cani gönülden alkışlıyorum gerçekten. Hepinize Çok teşekkür ediyorum. Bu küçümsenecek bir olay değil sevgili arkadaşlar. Bu partinin kuruluşunda gerçekten alın teri var. Bu partinin kuruluşunda gerçekten büyük bir mücadele azmi var. Bu azim hepinizin gayretiyle bu noktaya geldi kıymetli arkadaşlar. Ve her geçen gün büyümeye de devam ediyoruz. İYİ Parti az kaldı sloganıyla çıktığımız son dönemdeki bu çalışmalarda Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in gece gündüz, bakın gece gündüz demeden, uyku uyumadan verdiği mücadeleye İYİ Parti Kocaeli olarak da bizler de elimizden geldiği kadar katkı sunmaya çalışıyoruz, mücadele ediyoruz.
Bu bereketli günde, böylesine ailemizi büyüttüğümüz bu günde sizlerle birlikte olmaktan dolayı çok büyük memnuniyet duyuyorum. Davetleri için değerli başkanlarıma çok teşekkür ederim. Sizler de bu salonu şereflendirdiniz. Sizlere de geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Efendim, size Erzurum'un ve Ankara'nın çok selamlarını getirdim. Evvelsi gün Erzurum'dan yeni geldim ve gelirken de nereye gidiyorsun, daha çalışacaktık dediklerinde Kocaeli Darıca'da bir programımız var. Büyük kısmı da hemşehrilerimle beraber olacağım dedim ve onlar da sizlere çok bol selamlar gönderdiler. Biraz önce değerli başkanlarım Büyük Taarruz'un 100. yılından bahsettiler. Evet, Büyük Taarruz'un 100. yıl dönümünün günlerini kutluyoruz. 19 Mayıs 1919'da milli mücadelenin ilk adımı atıldı. Daha sonra 23 Temmuz'da biz Erzurumlar, Erzurum Kongresi'ni Erzurum Cumhuriyet'in ön sözü olarak değerlendiririz. Erzurum Kongresi'nde Cumhuriyet'in ön sözü yazılmıştır deriz. Daha sonra Sivas Kongresi ile istikamet çizildi. 30 Ağustos'ta mühür vuruldu. 9 Eylül'de de nokta kondu. Önümüzdeki sene başka bir 100. yıl dönümü yaşayacağız. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümünü yaşayacağız. Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü iktidarı İYİ Parti olacak inşallah değerli dava arkadaşlarım ve Cumhuriyetimizin 100. yılını biz kutlayacağız ve ülkemizi dünya standartlarının, dünya şartlarında rekabet eden bir ülke haline tekrar getirmek üzere canla başla çalışacağız. Hep birlikte, sizlerle birlikte. O yüzden bu sorumluluğu omuzlarımıza daha şimdiden muhalefet olmamıza rağmen yüklendik, hissediyoruz. Allah bize nasip ederse inşallah bu iktidarımızı da alnımızın akıyla bugünkü iktidarın düştüğü duruma düşmeden yine tarihe altın harflerle yazılarak yerine getireceğiz.
951 yıl önce Anadolu'da bizleri kapıları açan Sultan Alparslan'ın ve Anadolu'yu sonsuza kadar Türk yapan Türk mührü vuran Kutlu Zafer'in de 100. yıl dönümü. İkisi aynı gün. İkisi de çok özel bir gün. Bugün baktım birileri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anarken birileri de Sultan Alparslan'ı anmış. Biz İYİ Parti olarak ne Alparslan'dan vazgeçeriz ne Atatürk'ten vazgeçeriz. Sultan Alparslan da bizim, Atatürk de bizim. Yok böyle birisini birisine kıyaslamak. Tarihini yok saymak bize yakışmaz. Sultan Alparslan olmasaydı bugün Anadolu'da Türk olmazdı. Atatürk olmasaydı bu vatanı bize Türk olarak bırakmazlardı. Her ikisinin önünde tazimle, saygıyla eğiliyorum. Ruhları şad olsun. Biraz evvel ilçe başkanlığımızın hazırladığı videoyu gördüm. Çok mutlu oldum. Çok kısa zamanda önemli bir faaliyete imza atmışlar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sayın Güven Altay'a ve çalışma arkadaşlarına şükranlarımı ifade ediyorum.
Önde şahlanıyor Meral Akşener'i görünce. Biliyoruz ki kurtuluş bizde. Haydi katılın sizler de bizlere. Törenimiz devam ediyor. Yine isimlerini sayacağım değerli yeni üyelerimizi rozetlerini takdim etmek üzere sahneye davet ediyorum. Yeter Denizli, Meral Berberoğlu, Onur Cebeci.
Sayın Başkanım buradayız.